Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Vallahi sabahtan beri çalışıyoruz. Ne yaptık onu söyleyeyim. Buralara ekstra yem verdim. Bugün çiftlikte çok fazla olamayacağım için hayvanları kapatma gereği duydum. Sirkeli sularını verdim, sarımsaklı sularını verdim. Ama bugün arkadaşlar kime açtım? Bizim beç yavrularını açtım. Bunları üç anne olarak saldım. Bir beyaz, bir kahve ve bir light cüce koşun olarak dostlar. Kızım. Ama diğer kahve anne bununla kavga ettiği için arkadaşlar ve ben ara ara burada bugün olamayacağım için, çünkü işlerim var, yem almaya gitmem lazım. Ee, İsmail abinin bir yemi var, onu teslim etmem lazım. Tavuklara ben olmadığım zaman civcivlerin bakımında abimin işini kolaylaştırmak için sulu kalmam lazım, yemli kalmam lazım. Yani böyle olacağı için ve beç civcivleri de birçok Hint tavuğu olduğundan dolayı annelerini mutlaka karıştıracaklarını düşündüğümden farklı tavukların peşine gidip sağda solda kaybolup bir saksağının onu alma ihtimali çok yüksek. Çünkü diğer peşine gittiği tavuk anne olmadığı için onu koruma içgüdüsü olmayacaktır. Bundan dolayı da o beç civcivini saksağın o tavuğun yanından rahat alır. Ama burada Hint varken buradan saksağının alması tabii ki alabilir mi? Alabilir ama çok zor. Onu hissettiği dakika zaten direktmen bu beyaz Hint acayip annelik içgüdüsü çok güçlü. Hemen arkadaşlar saldırıya geçer. Burada toplam kaç yavru var? Şöyle baktığımızda inanın e, tahminime göre yüz kırk falan yavru vardır. Aşağıda da birazcık var, göstereceğim. Ve Bresse tavuğumuzda e, çok fazla olmasa da yedi sekiz tane yavru çıkarttık. Güzel olan şeylerden bir tanesi e, beyaz bir tane daha yavrumuz çıktı. Onun dışında üç yavrumuz maalesef kabuğu kırmış ama çıkamadığından dolayı içinde ölmüş. Dün gece geldim ben buraya. Bu ince gece biti dedikleri benim zaten çok az kümeslerde, öyle fazla bir şey yok ama bir baktım ki gece biti olayı ortalığı karıştıracak, hemen yeniden bir caniper yaptım hayvanlara. Ee, orayı kurtardık. Şimdi çıkmış. Onları da Bresse tavukla birlikte alacağım. Bir beş gün falan arkadaşlar Bresse tavukla birlikte kalır. Ondan sonra bu üç tane tavuğu onları da katarım. Çünkü bir tane daha odayı yedi sekiz civcive bağlamak istemiyorum. Bunun yanında işte dedim ya, en aşağıdaki odada üç civciv var. Bir iki oda üstünde beş civciv var. Bunlar beş ve üç civcivler için çok lüks. Yani benim zaten geriden gelecek çıkacak hayvanlarım olduğu için Ondan dolayı bizim bu konuda e, tasarruflu olmamız lazım odalar konusunda. E, ben sezonu kapattığımı söylemiştim sizlere. Vallahi abim ve Serdar, abi biz bakarız, sen yokken o mücadeleyi veririz dedikleri için e, bir tane e, hangisi baf cüce koşunun altına Sussex ağırlıklı yumurta koydum. Ve onun dışında arkadaşlar bir de beç yatırdım. Kızım, bir tane de beç yatırdım. E, ondan sonra yine gurk olacak olanlar olursa madem bakacaklar arkadaşlar, biz de yatırırız. Yatırmak işi kolay. Önemli olan arkadaşlar bakım. Ben şimdi bunlara gözüm gibi bakıyorum. E tabi o şekilde bakılırsa herkes hayvanını çok rahat büyütebilir. Bu kadar emek veriyoruz. Emekler boşa gitmemeli. Bir de bunun yanında hepsi birer, biz nasıl bir can taşıyorsak onların da birer tane canı var arkadaşlar. Sizin canınızla bizim canımız aynı. Bunların canı aynı. Can candır. Onun için e, ölmemeleri için elimizden geleni yapmamız gerektiğini düşünüyorum. E, onun için Serdar Baba'yla Mehmet Hoca da böyle bir şey söyleyince, çıkart deyince biz de tamam dedik. Bakalım bundan sonra yine gurka gelecek tavuklarımız olur. Oldukça arkadaşlar çıkartırız. E, çoğunluk şeyi bıraktılar ispenci. Hepsi bu beyaz annenin peşine gidiyorlar. Bu odayı değiştireceğim. Yine bu nipel suluklar arkadaşlar alıyoruz. İşte para veriyoruz. E, maalesef su kaçırıyor. Su kaçırdığı için kümesin içi su oluyor. Gerçekten e, bu anlamda da can sıkıcı durumlar. Bak bunlar şimdi diğer bakıyorlar, buraya geldi anne. Bak mesela şurası su kaçırmış. E burası e şimdi ıslak. Ben ıslak olmasını istemiyorum. Büyük tavuk için sorun değil ama küçük beç yavrusu için sorun. Burayı da çözeriz. Bunlar gidiyorlar. Nereye gidiyorlar ya? Nereye gidiyorsunuz kızlar? Ya şimdi diğer Hint'i ben aslında salarım. Burada olduğum dakika sıkıntı yok. Ama ben burada geç bakalım, geç. Geç. Modern Game'e bakın arkadaşlar. Çok tatlı ya. Kızım. Sen de o tarafa git hadi. Hadi. Hadi bakayım, geç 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 geç. Tabii bütün yavrular öbür tarafa gitti. Evet. Hepsi buradalar. Şöyle geniş ekran alayım mı dostlar?
Biraz aşağıda, biraz burada. Dediğim gibi bugün ha şeyi söyledim. Niye tavukları salmadım? Biraz bunlar e, tavukları ben bugün salmayacağım. Bir kim nerede ne kadar yumurtluyor bir yumurta kontrolü de yapacağım. Yani beçler şu anda ne kadar yumurtluyor. Onun dışında tavuklar nereye nasıl yumurtluyor? Kaç tane yumurtluyor? Hepsinin bir kontrollerini yapacağım. E bugün de dedim ya bolca sarımsaklı sirkeli suları, yemleri hepsini önlerine arkadaşlar bütün kümeslere bir buçuk çuvalda yem verdim. Bugün benden olsun, böyle yesinler. Yarın yine salarız elbet. Şimdi de bunlar bak annesi hemen yukarı gidince annesini arıyor. İşte annesinin kümesinin içinde durması da tehlikeli. Bu vik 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 sesi arkadaşlar saksanları, kargaları buraya çekecektir. Heh, en azından diğer anneye gittiler şimdi. Şunu bir salayım mı dostlar? Birazdan kapatırım. Şunu bir salayım bak. Aslında çok müthiş bir anne. Ama bu sefer gidiyor. Şeyler arkadaşlar beyazla kapışıyor ya. Birbirlerini yiyorlar. Bu sefer birbirlerini yiyince ya ben olmasam burada ikisi de kan revan içinde kalır. Belki birisi ölür bile. Böyle bir durum yani. Bunların içinde bir haftalıklar da var, on günlükler de var, daha üç günlükler de var dostlar. Onun için bazıları şey atlayamıyorlar. Şuradaki seti atlayamıyorlar. Baksana şunun anneliğine, süper. Olmadı şuradaki anneyi. Ee, şimdi bugün de kimse yok yanımda. Abimi de bir arayacağım. O gelebilirse arkadaşlar ona göre ben de bu durumu çözeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sadece beç yavrularını sizlerle paylaştım. Ee, zaten annede çıkan biresede onları size ayrı bir video çekeceğim. Onu paylaşırım. Onları da yerleştireceğiz. Dediğim gibi yemlik, suluk vesaire bunları alacağız. Bir de bir sonraki videoda yemlikler kaç lira, suluklar ne kadar, bunlar ne kadar fiyat olmuş. Onları da hep birlikte göreceğiz. Ee, bakalım hayırlısı. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı arkadaşlar unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar dostlar. Görüşmek üzere.